Dostlarım, komşularım, patates cipsi yaparken ya çıtırlığını tutturamıyoruz ya da patatesleri pişirirken yakıyoruz. Artık bu sıkıntıları yaşamayacağız. Öyle bir yöntem vereceğim ki evde mükemmel patates cipsleri hazırlayacaksınız. Videoda vereceğim her aşamanın çok önemli olduğunu baştan belirteyim. Şimdi tarifimize geçelim. Kabukları soyulmuş halde üç adet orta boy patatesi alalım. Patatesleri önce ortadan ikiye bölelim. Ardından patatesin orta kısımlarından başlayarak ince dilimler çıkaralım. Burada çıkardığımız dilimin şeklinin bir önemi yok. Önemli olan en ince haliyle patatesleri dilimleyebilmek. Patateslerin bu incelikte olması yeterli. Kestiğimiz patatesleri derin bir kasenin içine alalım. Kaseye su doldurup patatesleri nişastasından arındıralım. Ardından suyu dökelim ve kaseye tekrar su dolduralım. Bu işlemi kaseye koyduğumuz su berrak bir görüntü alana kadar birkaç defa tekrarlayalım. Bu işlemin amacının nişasta yağda çabuk yandığı için patatesin dışının yanmasını önlemek olduğunu belirtmek istiyorum. Bakın, patatesler nişastasından arındı. Bir tencerenin içine su koyalım ve kaynatalım. Su kaynadı. Bu aşamada bir yemek kaşığı sirkeyi kaynayan suya katalım. Hemen ardından patatesleri de suyun içine alalım. Patatesleri üç dakika kaynayan suyun içinde bekletelim. Burada amaç patatesleri haşlamak değil, patatesin içinde kalan nişastayı tamamen çıkartmak. O yüzden patatesleri suda üç dakikadan fazla bekletmeyin. Aksi halde haşlanmış patates olur. Tabii ki bunu istemiyorum. üç dakika oldu ve bakın patatesler tamamen nişastasından arındı. Artık ocağı kapatabiliriz. Şimdi patatesleri bir süzgece alalım ve soğuk sudan geçirip suyunu süzelim. Ardından patatesleri tabanına havlu kağıt serilmiş bir tepsiye alalım. Bir başka havlu kağıt ile patatesin üzerinde kalan suyu alıp olabildiğince patatesleri kuru hale getirelim. İşte patateslerin kızarmadan önceki son halleri. Genişçe bir tavanın içine tavanın yüzeyini kaplayacak şekilde yağ koyalım ve yağı ısıtalım. Koyduğumuz yağ derin olmamalı. Yağ ısındı. Şimdi patatesleri teker teker yağın içine alalım. Böylece patatesler birbirinin üzerine gelmeyecek ve tek tek kızarabilecek. Patatesleri yakmamaya özen gösterelim ve sürekli çevirerek kızartalım. Patatesler kızarırken cips görünümü aldığını da görebileceksiniz. Bakın patatesler çok güzel bir şekilde kızardı. Patatesleri derin bir kasenin içine alalım ve üzerine çeyrek tatlı kaşığı tuz koyup karıştıralım. Dilerseniz kendi damak tadınıza uygun olarak farklı baharatlar da katabilirsiniz. Görüntüsüyle, tadıyla ve özellikle çıtırlığıyla harika bir cips oldu. Şimdi gelin çıtırlık testi yapalım. Dostlarım, komşularım, bir tarifin daha sonuna geldik. Başka tariflerde görüşene kadar hoşça kalın, afiyetle kalın.